Ver silah ver.
Sana şükürler olsun Allah'ım.
Allah'ım oradalar. Oradalar! Gelin gelin!
Fıtı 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 fıtı. Çok tatlısın, güzelsin.
Ya ananın... Ya ne? Tavat vurdu.
Hadi oradan ahlaksız.
Oğlum adamın ses gelmedi.
Kulakları vardır duymazlar.
Gelme.
Ben orospu çocuğuyum.
Lan
Kaldım yardım et tanrım, bu resmen bir salgın ve farkına var. Sonuna kadar gideceğim yolun sonuna kadar.
Ben geberdim.
Ya kaçın. Aynen satayım ya. Ya adam gözü görmedim ki, ayak izi çıkmadı.
Senin kafanı s**.
Hepsi pusuda bekliyor. Lan akıllı oynayın lan biraz.
Ya hak.
Başaramadık abi. Beni görmeyin, beni görmeyin. Beni görmeyin.
Ya hak.
Gelme. Lütfen gelme. Kaç kaç kaç. Orospu çocuğu geliyor, kaç. Nereden gideyim ya?
Ya hak.
Ha? Bu orospu adam beni öldürecek. Kaç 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 kaç. Geliyor.
Ya hak.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Burada bir güzel orkidimizi basalım.
Ne konuştuğunun farkında mısın sen?
Ayağına bak, orospu yetmiş iki numara ayağıyla bana saldırıyor.
Niye kadın amına koyayım sen öyle?
Seni çok seviyorum düşmanım, gel geri gel. Yalvarıyorum ya yapayım ne olursun. Bir kere olsun seni.
Lan orospu çocuğu bırak lan bana karşı. Ulan o çocuğu ben kurtaracağım.
Al bismillah.
Olmaz. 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 Hayır, hayır. Hayır.
Lan senin en kötü gününde ben yanındaydım ben. Biz el aleme iyilik yapalım, el alem bize çokluk yapsın. Yok ya. Bundan sonra kimseye iyilik yok. Herkese gider. Eyvallah da yok.
Bismillah, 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 bismillah.
Salak mısın Cemile?
Aç lan kapıyı.
En kötü mezar taşındayım. Ben sussam sen duysan artık bağıramam.
Lan bu psikopat kurtlar etrafımızı sardı, yarrağı yiyeceğiz ha. Size diyeyim arkadaşlar.
Bak sonuncu kesin bir yerde pusuyor ya. Bütün takımını yedim ya leblebi gibi. E bir tırstı tabi.
Kaçma. Kaçma dedim lan.
Ulan kalıbının adamı değilmiş bu inek.
Bir kedi gördüm sanki. Evet evet, bir kedi gördüm.
La oğlum hızlansana biraz. Gel payı balak gidiyorsun. Nurullah! Nurullah! Lan! Lan oğlum ne yapıyorsun?
Abi içim geçmiş ya.
Lan içim geçmişim var, direksiyon başlasın. Sapık! Vallahi bir ağzını burnunu kırarım sen lan. Karnım da acıktı ha. Senin de acıktı mı?
Olsa yerim abi.
Vallahi olsa sen her zaman yiyorsun. Ne bulsan yiyorsun zaten Nurullah. Sıkı önlerle azar azar ye demişler sana. Sıkı önlerle öküz gibi yiyorsun Nurullah.
Ben orospu çocuğuyum.
Asla biliyorsun. Ne olur bilinmez ama gözümden yaş diye düşüyor.
Demek ki bir it daha var. Sırayla gelin. Gel oğlum.
Çıkın lan karşıma.
Burada bir güzel orkidimizi basalım.
Suratını sikeyim.
Oğlum nereye atlıyor?
Sana ne ya?
Bilmiyorum nereye atladı Ece?
Pişlik yapacağım.
Otuz açmış ulan aynı. Bak. Gel de ben bu a**ım çocuğu. Beni duyuyor mu lan Suriyeli? Bebesi.
Nereye atlıyoruz gel ya.
Ya burada paraşütü açın tam çocuğu bunlar ya.
Sana soktuğum sersen pezevenkleri ya.
Taksi lazımdır abi.
Oğlum sen salak mısın lan?
Ne diyorsun lan sen? Ne diyorsun lan?
Fatih oradan çık Fatih, patla dedim.
Araba patlamıyor lan.
Uzak mı kurdun? Molotof mu atıyorsun şerefsiz?
Aman olabilir.
Allah! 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 Ya da senin çocuğu.
Şikayet,
şikayet.
Raporla.
Bildir koydum evladı, bildir he.
Seni mi bildirdi lan? Seni bildirdi mi?
Beni bildirdi.
Fısılda.
Aa, ben de kaldım.
Fısıtlama. Fısıtlama.
Adam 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 adam.
Fısılda.
Aldım aldım aldım. Amına onu bildirdi ya, kaldım oyunda.
Fısılda.
O arkanda arkanda lan adam.
Kaldım lan, nereye bu arkamda da.
Yala bizi kaldır.
Para neydi? Kardeşim yine dört numara da gelecek şimdi uçak kaldır. Ha kaldırma kardeş kaldırma.
Ya ben çıkıyorum ya, sizle oynanmaz ya.
Açık.
Babandır.
Çık anan seni doğuran anayı seni doğurmuş ortaya bırakmış.
Kardeşim bak terbiyeli konuş, ailem var yanımda.
Aileni de koyayım seni de koyayım. Ha git abi beni öldüreni vur la. Sen orada ne oynuyorsun?
Ee, orada hemen ben, bu banlar diye bizi durduk burada şimdi.
Ha Neslihan'ı git de patlat lan. Abi Neslihan
Ya.
Kanka banladı bizi daha oyun ateş.
Ya.
Ben de ateş sürekli doner oyunda.
Ya hele bak ya. Bak adamın önünde kaldık ya. Oh shit! Ya ben seni doğuran anayı göt.
Kanka midir midir midir.
I need consumables.
Ver bana gelsene ya. Abi bitirme bitirme. Abi abi. Victor abi. Victor abi nasılsın? Oğlum sürüm niye çekiyorsun? Hadi sen Kire takın diyorsun.
Bana küfür etme ama ha.
Yumruk atma iyi benim. Oğlum bıçağı sen ananı ana.
Awesome.
İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Like atmayı unutanlar varmış. Onlar like atarsa çok mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar.